Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir satılık portföyümüzle birlikteyiz. Giriş kat bir dairemiz var. Peki yer neresi? Yer Eski İstanbul Caddesi Akif Paşa Mahallesi olarak gider. Burası Eski İstanbul Caddesi'nin gittiği yoldu arkadaşlar. İstanbul yolu. Şimdi Akif Paşa Mahallesi'nde bir de şu yolunu gösterelim. Buralarda Doğanlar Mahallesi ama burası Büyükşehir Kent Rehberi programında büyük bir değişime girecek olan alanlar. Şöyle bir gösterelim bölgeden. Buralar tam bizim evin bulunduğu karşı taraf belediyenin yeni projesi. Çok güzel bir proje yapılıyor buraya. Yenileme projesi. O yüzden tam bakın yolun sağ tarafında kalan burası emniyete giden yol. Şurası emniyete gider. Hani bölgeyi nedir bilelim diyenler için. Bu taraflara dokunulmayacak ama tabii karşı taraf değerlenince buralarda vazgeçilmeyecek bir alan olabilir. Giriş kat dairemizi gezelim. Bence masrafı olmayan güzel bir daire. Akif Paşa Mahallesi. Evet. Şöyle dediğim gibi tam karşımız yeni değişecek alanlardan bir tanesi. Şunu demeye getiriyorum. Yatırım için ideal ama şu anda gerçekten son derece güzel bir temiz bir daireyi gezeceğiz. Bakın şöyle girişimiz var. Evet, şimdi oturma odasına bir bakalım. Şimdi buradan da oturma odasının şöyle değişik gösterelim. Evet. Salon diyebiliriz. Arkadaşlar bakın hiçbir masrafı yok. Gelip oturacaksınız. Boyalı, tertemiz ve gösterdim. Peki vestiyer alanını da şöyle gösterelim. Dolaplar, vestiyer alanı bol. Hiçbir sıkıntı yok. Her tarafta dolap var. Şimdi salon, oturma odası. Yine odalardan gidelim. En son mutfağa girelim. Öyle yapalım. Şimdi yatak odaları bölümü, gece bölümü. Yatak odası. Şöyle arka alan da açık. Şuradan şöyle arka alanı da göstereyim. Yani hem evin önü açık, yeni projeyle birlikte çok değerleneceğini biliyorum. Arka tarafta burası yol üzeri Akif Paşa Caddesi'nde. Evet, yatak odası burası olur. Banyomuzu da şöyle gösterelim. Fiyat da çok değerlendirilebilecek bir fiyat aralığı arkadaşlar. O yüzden biz de her türlü portföye ulaşmanız mümkün. Bence kaçırmayın derim. Tahmin ediyorum talipleri de hızlı çıkacaktır. Diğer bir yatak odası. Burada ara katla üst kat aralarında sadece bir 5-10 santimlik bir fark var. Bu neyse ara kat da öyle. Peki. Şimdi mutfak bölümüne hızlı bir tur atacağım. Burası Evet, mutfağa giriyoruz. Işıkları da aktif hale getirelim. Evet. Lavabo, WC bölümü. Şimdi bakın ısıtması kombili, bireysel kombi. Mutfağımızı görelim. Burada hep birinci elden bir ailemiz oturuyordu. 10, yaklaşık 21 yıllık bir daire burası. Tek kişi kullandı sahibi. Bakın bence dolaplar da gayet kullanışlı. Burada arka bahçemizde park bahçe böyle yeşil alanda hani böyle kamelya yapılmış bırakılmış güzel arka sitenin bulunduğu. Buradan balkonu değerlendirmişler. Bakın burası aslında balkon kapısı. Hem buzdolabı konmuş hem kombimiz konmuş. Evet, buzdolabı ve kombimiz. Şöyle eski anam vesti böyle dolaplar. Bunu antik olarak bile değerlendirebiliriz yani. Gerçekten çok güzel dolaplıklar. Raflar böyle koyalım. Evet, bu güzel daireyi fırsat bir fiyata değerlendirilebilir. Özellikle ileriye dönük yatırım yapacaklar. Belediyenin yeni imar projesinde buralar son derece değerli, kıymetli olacak. Yatırım için idealdir. Bu fırsatı kaçırmayın. Bizimle bağlantıya geçin.